Sokağa çıkınca görüp görebileceğiniz en az, en askı yalnız, en eski araçla birlikte madene gidiyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Oğuzhan sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsın?
Vallahi sağ ol. Sen nasılsın?
İyi valla. Senin arabanın sesi çıkmadan gidiyor lan. Öyle bir sorun var multiplayer'da?
Yok da şey olabilir.
<laughs> Ya yok da olabilir falan.
Aracın sesini kıstım ya ben.
Oğlum senin aracın...
Bak sen bunu duyuyor musun?
Aa, onu duyuyorum.
Ha, o zaman sıkıntı yok. Boş ver.
Sen bunu duyuyor musun?
Duyuyorum.
Tamam hadi gidelim. Çık önden.
Bence onu bunu bırak. Az daha konuşursan kafana doğrusu <laughs> düşecek.
<laughs> O cemeltex ne yapıyor orada Allah aşkına?
Benden sana söylemesi. <laughs> Abi şube açtık ya artık.
İçimize...
Her yerdeyiz falan.
Hadi hadi gidelim. Araba çok gürüldüyor ya.
Arabanın sesi çok iyi bu arada.
Videoda hayvan gibi çıkacak şimdi onun sesi.
Benim sesimi kesmiyor değil mi?
İnşallah.
Senin ağzına bile ediyor falan diyecek biraz.
Dur kısayım ya.
<laughs> Bir şey olmaz da kalkmıyor.
Kalkar.
Niye kalkmıyor bu?
Kalkar.
Heh, kalkıyor kalkıyor.
Kalkar.
Ah!
Ah! Derken Kerem Bey.
Ah!
Ah.
Ah mı? Ne ahı?
Ah!
Ne girdi?
Ne
Ne oldu?
Yalnız ahla da gelmezsin. Ah diye videoya geldi.
Ah!
<laughs>
Üf erkek ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne oluyor ya?
Ne oldu?
Kardeşim burada özel bir şey yapıyoruz. Niye geldin ya?
Oğlum o değil de, o değil de fren...
Ah! Ne özel olabilir?
Dur dur. O değil de frene bir bastım, araba bana girdi. İstop etti lan frene basınca.
Nasıl sana girdi ya?
Frene basınca istop etti.
Kayıtta mısınız siz?
Evet. Bu.
Bastım. <laughs>
Aa. Bu nedir ya? Bu nedir Allah aşkına ya?
Ne diyor bu?
Bütün deliler yine bir araya toplandı.
Vallahi ya.
Hoş geldin Kerem.
Asıl sen hoş geldin abi.
Boş ver beni.
<laughs>
<laughs> Sen hoş geldin. Sen benden sonra geldin şu an. Beni alakadar etmez mi? Bassana kardeşim öndeki. Bas lan gaza.
Gitmiyor diyorum, gitmiyor ya.
Bas bas.
Altımda 1950 model araba var, bas diyor ya.
<laughs> Şu Kerem'in taklidi çok iyi değil baba ya.
Hangi
Kerem 1950, Kerem yap bakalım.
taklidinden bahsediyor?
<laughs>
Bu eski kamyonlar var ya sene 1950'de. Ondan bahsediyor, bas diyor, gitmiyor ya.
Basar basar pedal var orada.
Pedal var da basmıyor kardeşim.
Çok iyi ya.
Köküne köküne.
Yaklaşık Oğuzhan'la Haziran ayından beri oyun oynamıyoruz. Ne yap?
Neden? Çünkü ben de askerdeydim.
Değil mi? Oradan şey CJ koşa koşa geliyor, bakıyor ne yapayım deyip gidiyor.
<laughs> Ay sabah çok iyiydi bu arada Oğuzhan.
Aa! Ulan ya.
<laughs>
Evet, kirkenes madene doğru gidiyoruz arkadaşlar. Araçlarımız arkasında un yüklü. Un götürüyoruz. Aç kalmış madendekiler.
Evet arkadaşlar, cemeltex unları fabrikanızdan isteyin özellikle.
Oraya da mı girdiniz ya?
Evet.
Ya tabii artık her sektördeyiz kardeşim.
Ben olursam girilmez mi?
<laughs> Evet ya.
Aha araba.
cemeltex unlu mamulleri.
cemeltex unlu mamulleri her yerde.
Betondan poğaçalar.
Öyle deme. Öyle bak şu an Cemaltex'in CEO'su yanımızda,
<laughs>
Sen şu an nimetle dalga geçiyorsun.
öyle deme ya.
Böyle olmaz ki.
Linçlemeyin, durun.
Oğlum sen niye araban gitmiyor ya?
<laughs> Bir açıklaması vardır illaki. Ya benimki bilmiyorum. Bak basacağım gaza.
Bassana şu gaza. Bas şu gaza ya.
Tamam basıyorum hadi, benden günah gitti.
Kim tutar seni bas gaza.
Bas bas bas.
Yalnız bu çok hızlı gidiyor. Yalnız bunun frenleri yok mu? Niye durmuyor bu? <laughs>
Oğuzhan taş devrindeki gibi kapıyı aç, ayağınla frenle.
Merhabalar.
Oğuzhan 20 gitti.
Hocam bir dakika ben kendimi bir kondurayım şuraya.
Allah aşkına ya. Oğlum dorseleriyle geldim manyak.
Ah geldim tamam.
Önüme dorse spamlandı ya.
Size demiştim cemeltex her yerde diye.
<laughs> Adam <laughs>
Dur beni bir sal. <laughs> Beni bir sal gideceğim.
Adamın içinden dorse çıktı. Hadi hadi git.
Tamam saldı beni. Zor bırakıyor ya. Çok seviyor beni. <laughs>
Oğlum bu araba ne lan? Ne hantal bir şey bu, yola gidemiyor.
Ya kaç model araba, sen bunu şu anda burada olduğuna dua et. Şükret.
Allah! Lan!
Öldün galiba.
İmana geldik.
<laughs> Öyle bir takla atışı var ya.
İman power şu an. Arabayı bir çalıştırayım. Çalıştı mı? Çalışmadı. Lan çalışsa bile bu rampadan çıkmaz ki bu.
Ne yapıyorsun orada ya?
Ben bilmiyorum. Bir dakika çıkacağım ben buradan ya. Çıkmıyor.
Arabaya gusül abdesti aldıracak, az kaldı.
Çıkmıyor. <laughs> Ne güzel yere spamladım, gördün mü?
Daha çok.
<laughs> Kerem oradan bir şey söylüyor. Ne diyor Kerem?
Daha çok diyorum. Daha çok. Daha
Valla 1950'den beri madene giden bir daha geri dönememiş.
Ya şaka maka bir yanda burada ne günlerimiz geçti be. Vay be.
Vay be, vay be.
Gidemeyip de 20 atladığımızı hatırlıyorum daha dün gibi.
Vallahi duygulanmamak elde değil aslanım. Sen bilmezsin, senin yaşın daha genç.
Duygularım darmadağın,
Gözyaşım pıt.
<laughs>
anlayamazsın.
Bendeki kalp de olsa.
Bendeki kalp sende olsa taşıyamazsın. Bak 50 sene önce buradan nasıl dönüyordum biliyor musun?
Nasıl dönüyordun?
Arkamdan 55 tane dorse vardı. Aha böyle dönüyordum bak.
Biliyorum onu, hatırlıyorum.
Aha böyle dönüyordum. Ondan sonra böyle kardeşim ne oluyor burada ya?
Aa! <laughs> Gidemedim lan.
Gözyaşım pıt, beynimiz kıt.
Arabayı vurdum, arabayı.
Araba mı?
Araba değil mi bu?
Çimenlere girme, çimenlere girme, çimenlere girme.
Bunlar şizofren olmuş.
Gidek de bir madene ekmek yapalım kardeşim ya. Kapı çaldı ya. Allah da kahretsin.
Kapı mı çaldı? Kapıyı kim çaldı?
He.
Aha araba çalışmıyor.
Dedim kapıyı lan gitmiyor ya.
Kalkmıyor, kalkmıyor.
Kalkmıyor diyorum, kaldır diyor. Bu arada dingilini kaldırsana.
Dingili mi kaldırıyor? Dingili kaldırınca gidiyor. Şu an kalktı. Dingil gibi kalktı. Devam.
Bence o kalkan dingil değildi ama yine de ne <laughs> boş ver yani.
Evet evet. Oğlum dingil kalkınca daha hızlı gidiyor lan.
Dingil kalkınca daha hızlı gidiyor da bu sefer tek tekere yük giriyor. Tekerler eskiyor. Kıyamam ben sana.
Oğlum dingilsiz daha iyi gidiyor la bu.
Aracımı çok seviyorum ondan ya. Evet bak ama rampa inerken <laughs>
Düzelmen lazım.
rampa inerken dedim, baktım arkamdan biri yuvarlanıyor.
Allah Allah, böyle şey mi olur ya? Böyle şey mi olur?
Olmaz canım kesinlikle. Ayıp et.
Önceden buralar hep tuttuktu biliyor musun? Bizim zamanımızda buralar böyle miydi?
Şimdi bakıyorum vay be bizim zamanımızda burada inip tutuyorduk falan. Şimdi ne yok?
<laughs> Aklıma bir şeyler geliyor da.
Yok onlar gelmesin canım, onlar kötü şey. Bu arada arabayı yapıştırdım, salıp gidiyorum. Frenler boşalırsa yaprağı yeriz, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Tokatlı olduğum için yaprak sarmasını çok seviyorum. Vaho yapıştır ki hadi bakayım.
Bas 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 bas. Jet.
Vaho.
Jettir mi?
Nereye gidiyoruz kardeşim ya?
Nereye gittin oğlum? Yok oldu lan. <laughs> Seni ben aşağıdan alırım ya. Devam ediyorum ben.
Devam et devam et. Benim öyle bir gidişim vardı ki.
Ben de zor topladım ya.
Ya anasını avradım. Arkamda dorse var, gidemiyorum.
Yola bırak ya kendini. Geliyorum.
Bekle geliyorum.
Yeni seyir noktası mı keşfedildi? Burada seyir noktası mı var? Böyle saçmalık mı olur lan? Gürültü etme be.
Kime diyor be?
Sen.
Evet ben. <laughs> Bu içimden geçtin.
Gördün mü nasıl geçtim? İçinden geçerim her türlü.
Aa, nasıl geçtin sen benim içimden?
<laughs> Nasıl geçersin sen benim içimden?
Bunu nasıl becerdin? Çabuk bana da söyle.
<laughs> İçime vahim geldi.
Genelde çarpıyordu da ondan sonra.
Vahim. Aa şurada ben bir seyir noktası varmış. Bir keşfedeyim bakayım neymiş. İzle lan.
Keşfet bakalım seyir noktası.
Tabi sen bilmezsin şimdi. Çal. Aha. Aha bir şeyler oldu.
Allah.
Sen bana vurdun galiba.
Evet.
Ben fark ettim onu.
Ne oldu peki?
Direksiyon bana girdi. Ne olacak? Burada barajı gösteriyor ki.
Aman tövbe estağfurullah.
Bura bir şey de bu. Hani böyle şey mi olur ya? Böyle bir şey mi olur bilirim ya.
Zaten biliyorduk bunu falan.
Evet buraları zaten biliyor hani. Sorun değil. Ne kadar gösterebiliyor başka? Aman geç ya.
Ne kadar istersen.
Geç ya. Yürü ya, in madene ya. Adamlar onu bekliyor. Biz burada izliyoruz. HD izliyoruz. Tamam.
Ayılana gazoz, bayılana limon.
Bayılan limon.
Cemaltex'e un, bana sen lazım.
Geç.
Yapıştır ke, hadi bakayım.
Geçilmiyor. Pompa ke. Devam ke.
Devam ke, ford ke, geldik ke, maden ke falan. <laughs> Adam her şeyin sonuna ke ekliyor ya. Bak bak. Ne <laughs> Ya kardeşim böyle işte çarpılırsın. Hadi bakayım. Merhabalar.
<laughs> Allah.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Beyin üstü çakıldım yere.
<laughs> İyi misin?
Beyin üstü. Önceden buralar hep tutluktu ya.
Şimdi neylik?
Şey, <laughs> yol yapmışlar buralara. Ama sürmesi zevkli ha aracı. O ne lan?
Tabii ki canım, tabii ki.
Manyağa bak.
Kayan yıldız değildi. Hayallerimdi. Hadi bakayım. Biraz önce de sizin gördüğünüz hayallerimdi arkadaşlar. Hayallerim de öyle benim çakıl. Nereye götürüyorsun onu ya?
Aha ben buraya durdum ya. Bu nedir ya?
Orada fırın var mı?
Fırını mı? Boş ver, ne yapıyorlarsa yapsınlar artık.
He. Neyse ben de getireyim bari dur.
Sen de bir getir de. Bende niye düz korna çalıyor?
Neye bas?
Ne mi? Üf!
Adam bir askere gitti. ETS'yi unuttu be.
Hiç sorma vallahi unuttum, yalan yok. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Sağ salim bunlarımızı getirdik.
Sus lan. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. <laughs> Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay.